Ne çok martı var, ne güzel. Ay çok güzel görünüyorlar.
Ne güzel değil mi?
Bak gördün bayıldım ben.
Evet bak şu karşı
Oraya da geçecek. Harika. Bak bak bak. Bak oğlum bak. Birazdan o tarafa da gideceğiz, gördün mü?
Okuldan çıktım, anneme geldim şimdi.
Sınavın nasıl geçti?
Fena değil. Ama ortalamamı yükseltecek kadar iyi bir not gelmez herhalde.
Geçiyor musun sen ona bak.
Geçerim canım, o kadar da değil. Ne yapıyorsun sen, neredesin?
Bir müşteriyle randevum vardı. Şirkete dönüyorum şimdi.
İyi. Ben biraz daha buradayım. Annemin morali bozuk, yalnız bırakmayayım şimdi. Akşam evde görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ben de canım.
Annenin moralini boz boz, sonra gel yanında olayım de ha? Hiç acımıyorsunuz bana hiç. Birinizden birinizi de tutayım şu çenemi de annem üzülmesin demiyor.
Beni başkalarıyla bir tutup da çoğul çoğul konuşma anne.
Ay bir de cevap veriyorsun ha, aferin yani.
Geldiğimden beri bir surat bir surat. Babamın kızacağını bile bile koşup gitmeseydin kızına.
Bana bak fitne fücur, benim asabımı bozma. Ay burama kadar doluyum yani. Utanmadın değil mi darı darına yetiştirdim babana ha?
Haberi var zannettim ben, ne bileyim.
Ay söz, yalan söyleme. Sanki ben bilmiyorum seni de. O sana, sen ona. Birbirinizle uğraşacaksınız diye olan arada bana oluyor. Ay yeter artık. Ne rahat ne huzur bıraktınız. Ay nedir benim sizden çektiğim? Siz de evlat sahibi olun da ancak o zaman anlayacaksınız beni, o zaman. Suç mu işledim? Herkes birden üstüme geliyor. Hasta çocuğuma bakmaya gittim. Ne olmuş yani?
Bir şey oldu yok canım. Kızının ne kadar kıymetli olduğunu anladık böylece.
Kıymetli tabii. Var mı diyeceğin? Birinizi birinizden ayırabilir miyim? Anneyim ben, anne.
Ayır beni lütfen. Ondan ayır artık. İster daha çok sev, ister hiç sevme. Ama onunla bir yere koyma.
Yeter. Yeter kes. Vır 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 vır. Ay başım tutacak yine. Aa ne bu canım? Derdim kendime yetiyor. Bir de sizin çekişmelerinizi dinleyecek halim yok.
İyi tamam. Ben gideyim, kafanı dinle. Geldiğime geleceğime pişman ettin.
Bak şimdi. Otur şuraya. Ay hem suçlu hem güçlü. Babana yetiştirirken düşünecektim bunları.
Hadi hoşça kal.
Necla otur şuraya.
Halletmem gereken işlerim var. Şimdi hatırladım. Hoşça kal.
Necla. Aferin. Yetmedi bunlar. Üzdükçe üzül, üzdükçe üzül.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Of.
Canım sağ ol.
Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine.
Merak etme.
Dönerken haber ver, gelip alayım.
İşine bak sen. Biner bir taksiye gelirim.
Tamam.
Ne işin var senin burada?
Senin ne işin varsa benim de o işim var. Burası benim de evim.
Annem çok yüz vermiş sana. Aslarını istemeye mi geldin?
Sen kimden neyin hesabını soruyorsun?
Babamın arkasından kurdunuz değil mi hemen ittifakı?
Durma hadi. Bunu da haber ver hemen.
Acınacak haldesin. Yazık. Aciz zavallı mahluk.
Kusura bakma. Ben seni tarif edecek kelime bulamıyorum artık.
Ne unuttu?
Merhaba.
Ah.
Anne.
Nereden çıktın?
Oğuz getirdi.
Ay git çabuk git. Baban dönüyormuş yolda.
5 dakika.
Girme kızım ne olur. Ay gelir görür şimdi bir kıyamet daha kopar.
Hiç umurumda değil artık. Ne olmuş bu eve böyle?
Leyla kızım gözünü seveyim iş açma benim başıma.
Korkma. Kalan eşyalarımı alıp gideceğim.
Hale bak. Burası bizim evimiz mi?
Değil. Yukarı yürü. Ne alacaksan al git. Hadi kızım beni zor durumda bırakma ne olur.
Korkma bu kadar. Ne oldu? Niye dönüyormuş babam?
Ay ne bileyim ben. Sabah çıkmış. Eli kulağındadır. Neredeyse gelir.
Necla'yla karşılaştım kapıda.
Ay yüreğime indireceksiniz siz benim yüreğime. Bir şey oldu mu?
Yo. Onunla hiç işim olmaz artık.
Ben kolilere koymuştum eşyalarını. Bak içinden ne alacaksan al. Şu iki koli de senin şeylerin.
Bu kadar yer kaplıyorum artık demek bu evde.
Leyla, korkuyorum kızım. Hadi beni daha fazla huzursuz etme.
Bir dakika. Asıl bir şey göstermeye geldim ben sana. Al bak.
Ne bu? Ah, tapu mu?
Hı hı. Oğuz evi benim üstüme yaptı.
Aa, ev senin mi oldu yani? Ay, bir yaşıma daha girdim.
Sevindin mi?
Ay sevinmez olur muyum? Niye böyle bir şey yaptı, sen mi istedin?
Yok canım. İster miyim? Kendi düşündü. Senin için rahat etsin diye yaptı. Sus payı falan değil, merak etme. Boşanır boşanmaz nikah da yapacak. Söz verdi.
Hadi bakalım inşallah tutar.
Biz birbirimize güveniyoruz anne.
Hayırlı uğurlu olsun. Al koy çantanı.
Ev sahibi oldum, gördün mü?
Daha iyi günlerini görürüm inşallah. Ama şimdi al ne alacaksan çocuğuma. Bak vallahi kalbim duracak.